Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı ile yolumuza devam ediyoruz. Şimdi artık belli yerlerde metotlar değişecek. Yani ben size bütün eserleri, yazarları ezberletmeyeceğim arkadaşlar. Hepsinde eleme yapacağım ve benim çıkacak dediklerim sorularda çıkarsa sakın şaşırmayın. Çünkü size gereksiz hiçbir bilgi vermeyeceğim. Yani benim dediğim yerlerden çıkacak. Buna emin olabilirsiniz. Ben yine tekrar etmekte fayda görüyorum. Lütfen ders notlarımızı ters gösterdim. Yani kitabımızı almayı unutmuyoruz. Yine denemeden banko ediniyoruz arkadaşlar. Ve şimdi hiç vakit kaybetmiyoruz ve konu anlatımımıza başlıyoruz. Ethem Pertev Paşa ile başlıyorum arkadaşlar. Çok fazla bir bilgi bilmeyin. Sadece ismini bilin. Aslında gerçekten ilk adımı atanlar arasında ama yani evinde yangın çıktığı için maalesef ki şiirlerinin çoğu yok olmuştur. O yüzden ben sizden sadece Avave'yi bilmenizi istiyorum. Zor sorularda da kırmızı bayrak çıkar. Başka hiçbir şey bilmeyin. Şimdi geçiyorum İbrahim Şinasi'ye. İbrahim Şinasi'nin arkadaşlar lakabı ilklerin adamı. Tekrar ediyorum. İlklerin adamı. Hocam neden? Şimdi arkadaşlar şuradaki özelliği açıyorum. İlk özel gazetemiz Tercüman-ı Ahval'i çıkarmış. Fransızcadan ilk çevirileri yapmış ki tercümeyi manzume. İlk tiyatro eserimiz Şair Evlenmesini yazmış. İmlada yani düz yazıda ilk noktalama işaretlerini kullanan kişi. La Fontaine'inkine benzer ki ÖSYM sordu. Fabılları ilk yazan kişidir. İlk atasözleri sözlüğümüz olan Durubu Emsali Osmaniye'yi yazmış. Bu adam daha ne yapsın? Bu adamın çok güçlü bir edebiyatçı tarafı yok. Bu adam düşünce yönünden çok ama çok etkili. Yani adam düşünüyor, Geriye kalanlar uyguluyor. Yani adamımız da böyle ağım şağım bir edebiyatçı tarafı beklemeyin. Ama şunu bilin, halk için şuurlu yani bilinçli adımı atanların arasındadır. Batı tarzı Türk edebiyatının ilk eserlerini, ilk ürünlerini bizim karşımıza çıkarmıştır arkadaşlar. Kendisi içerikle yani kompozisyonla ilgili yenilik yapmış ve konu bütünlüğüne gerçekten büyük önem vermiştir. Sade bir Türkçeyi savunmuş ve diğer tanzimat şair ve yazarlarına göre gerçekten dili çok sadedir. Evet, toplum için sanat ilkesine bağlı kalıyor ve adamımız dil tartışmasını ilk yapan kişidir. Hatta adamımız ilk makale olan Tercüman-ı Ahval mukaddimesini yazmıştır. Kendi parasıyla, yani sivil olarak yurt dışına çıkan ilk Türk öğrencisidir arkadaşlar. Didaktik tarzda yazar. Şimdi eseri Tercüme-i Manzume. Arkadaşlar bu bizim ilk tercümemiz. Bak tekrar ediyorum. İlk tercümemiz. Fransızcadan yapılan ilk tercümedir. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Müntebahat-ı Eşar. Bu da kendi eserlerini oluşturduğu küçük bir yapıttır. Durubu Emsali Osmaniye önemli. Niye önemli biliyor musun? Çünkü Osmanlı'daki atasözlerini bir araya getiren atasözleri sözlüğümüzdür. İçinde 1500'e yakın atasözü ve 2500 tane de deyim vardır. Müntebahat tasviri efkarı bilmenize gerek yok. Şair evlenmesi önemli. Çünkü Türk edebiyatında batılı anlamdaki ilk tiyatro yapıtı ve basılı metni olan batılı anlamdaki ilk tiyatro yapıtı, bunlar şu anlama geliyor. İlk yazılan tiyatro eseri. Tekrar ediyorum. Yazılan ilk tiyatro eserimizdir. Görmeden yapılan evlenmenin doğurduğu sonuçlar anlatılır. Özetini banko bilin arkadaşlar. Molière etkisi vardır. Töre komedyasıdır. Orta oyunundan ne olacak? İzler taşır. Burada bir basım hatası var. Orta oyunu ayrı yazılır. İsimlerle tipler arasında bağlantı vardır. Bunu söyledim. Tanzimat edebiyatında isimler ile tipler arasında bağlantı vardır. İyi insanlara iyi isimler koyulur arkadaşlar. Namık Kemal. Ne efsunkar imişsin ey ahdidar hürriyet. Esiri aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten.
Çeküldük İzzet-ü İkbal ile hükümetten. Şimdi size bir dipnot. Baktınız size bir şiir verdi. Beyit nazım birimi kullanıldı. Ama şiirde de bilmediğin kelimeler var. Tamam. Şiirin içinde hürriyet, esaret, eşitlik, vatan, millet gibi kavramlar varsa cevap Tanzimat şiiridir. Bak beyit, dil ağır ama vatan millet olacak arkadaşlar. Evet, çok önemli bir düşünce, siyasi ve sanat adamıdır. Lakabı vatan şairi. Çünkü vatan konulu murabbaları çok fazla. Dava, eylem adamıdır. Kendisi gizli cemiyetlere katılıyor ve arkadaşlar daha sonra açığa çıkınca Fransa'ya kaçmak zorunda kalıyor. Devamında Vatan yahut Silistre'yi, şuraya küçük olacak, Silistre piyesinin oynanmasından sonra maalesef olaylar çıkıyor ve Magosa'ya sürülüyor. Kendisi ilk eserlerini divan edebiyatı estetiğinde yazmış. Şinasi ile tanıştıktan sonra hayatı büsbütün değişmiştir. Hatta Şinasi ile tanışınca şöyle diyor. Ben diyor Yunus Emre'nin ruhunu gördüm diyor Şinasi için. Arkadaşlar bak öyle bir cümle var. Evet, devamında burada özellikle kankası olan dönek diye kodladığımız Ziya Paşa'yı eleştirdiği Harabat, antolojisine karşı yazdığı Tahribi Harabat ve ikinci eleştirimiz olan Takip çok önemli olacak. Açacağız birazdan. Toplum için sanat ilkesini benimsemiştir arkadaşlar. Önemli. Ve sanatın gerçeğe, doğaya uygun olması gerektiğini savunmuş. Yani söylemi şu: hayale ve hakikate uyan bir edebiyat. Bu cümleyi gördüğünde işaretle. Ya da birazdan bir şey daha söyleyeceğim. İslam Birliği tezini savunan, çok önemli. Tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak gören adamdır. Romantizm etkisindedir. Eserlerinde vatan, millet, hürriyet, adalet, eşitlik, kardeşlik gibi konuları işlemiştir. Hemen hemen her türde eser vermiştir. Bak bunlar önemli bizim için arkadaşlar. Ve hece ölçüsüyle yaptığı birkaç tane şiir denemesi vardır. Şimdi gazetecilik bu adamlar için önemliydi. Londra'da Ziya Paşa ile Hürriyet gazetesini çıkartıyor, bilginiz olsun. Düz yazılarını biliyorsunuz ama burada önemli bir cümle var. Edebiyat eleştirisini Türkiye'ye, yani o dönemki Osmanlı'ya getiren ilk adamdır. Yakın arkadaşı olan Ziya Paşa'yı gömecek.
Hangi eseriyle? Tahribi Harabat ve Takip ile arkadaşlar. Adamın bak çok fazla uzun bir ömrü yok ama makalelerinin sayısı bile 500 kadardır arkadaşlar. Şiirlerine geçtiğimiz zaman arkadaşlar vatan şairi diye anılacak. İlk başta tekrar ediyorum divan edebiyatı etkisinde, daha sonra bambaşka bir Namık Kemal karşımıza çıkacak. Şinasi ile tanıştıktan sonra divan edebiyatı etkisinden kurtulmaya çalışacak. Kendisi o dönem için yeni sayılan vatan, millet, hürriyet sevgisi gibi konularda yazacak. En önemli eseri ne demiştik? Hürriyet kasidesi arkadaşlar. Ama maalesef nazım biçimi yönünden eskiden kurtulamıyor. Devamında arkadaşlar bak söyleyiş güzelliğine önemli değil, içeriğe önem veriyor. İçeriğe önem veren bir sanatçı sanatını niçin yapardı? Toplum için. Şiirlerinde eleştirel, tok, sert bir üslup kullanmıştır. Genel olarak aruz ölçüsünü kullanıyor. Konu bütünlüğüne önem veriyor ve şiirlerinde ağır bir dili vardır. Diyorum ya, çeküldük izzetü ikbar ile hükümetten diyor adam. Yani sert bir üslubu var. Batı şiirini tanıtmak amacıyla Fransız şairlerinden şiir tercümesi yapmıyor. Romanlarına geldiğimiz zaman romanları zaten biliyorsunuz. Cezmi ve İntibah arkadaşlar. Şimdi bizim Cezmimiz ilk tarihsel roman, İntibah ise ilk batılı romandır. Romantizm etkisindedir ve yani romanlarında da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biraz daha sanatlı bir üslup vardır. Tiyatrolarında arkadaşlar tiyatroya özel bir önem veriyor. Bak her şeyi unut. Şu iki kelimeyi unutma. Faydalı bir eğlence öbeği ile İslam Birliği tezini asla unutma. Çünkü Namık Kemal'in en belirleyici özelliğidir. Bak bu iki kelime öbeği çok önemli. Evet, tiyatrolarında daha sadedir ama konuşma dilinin üslubundan maalesef uzaktır. Şimdi eserlerine geçelim. İntibah, roman. İlk batılı romanımızdır. Eserin orijinal ismi arkadaşlar ilk başta Son Pişmanlık, sonra değiştiriyor. İntibahatı Sergüzeşti Ali Bey oluyor arkadaşlar. Cezmi ilk tarihi romanımız. Konusunu 16. yüzyıl Osmanlı, Kırım, İran'dan alıyor ve yine İslam Birliği tezi vardır. Tiyatroları Vatan yahut Silistre. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Silistre muharasını konu ediniyor arkadaşlar. Sahnelenen ilk tiyatro yapıtımızdır. Önemli. Ve daha sonra zaten Magosa'ya sürülüyor. Akif Bey, yiğit bir kocaya ihanet eden kadının aile ve toplum yapısındaki olumsuz etkisini konu edinmiştir.
Zavallı Çocuk 3 perdelik bir oyun. Ailesinin zoruyla evlenmek zorunda kalan bir kızın trajedisini anlatır. Yapıtta Victor Hugo'nun Hernani'nin etkisi vardır. Gülnihal arkadaşlar gerçekten sağlam bir eserdir. Şimdi burada zulme karşı koyan ve öç alma düşüncesini işlemiştir oyunda. Taşra'da zalim bir sancak beyi olan Kaplan Paşa'nın halka çektirdiği zulmü anlatmıştır. Celaleddin Harzemşah en önemli oyunu diyebilirim. Yapıtta İslam Birliği düşüncesini savunmaktadır ve konusu Harzemşahlardan gelmiştir. Arkadaşlar eserin ön sözü bizim için önemli. Çünkü Namık Kemal'in edebiyata dair düşüncelerinin yer aldığı Mukaddime-i Celal vardır. Karabela en zayıf oyunudur. Ölümünden sonra değerlendirilmiştir. Yani basılmıştır. Arkadaşlar burada Behrever ile Mirza Hüsrev var. Ama dediğim gibi en zayıf oyunu. Eleştirileri Tahribi Harabat edebiyatımızdaki ilk eleştiri yapıtıdır. Kankisi olan Namık Kemal Ziya Paşa'yı gömecek, gömecek, gömecek. Tekrar ediyorum. Bugün düşüncesini satan yarın vatanını sonra karısını satar demiştir. Harabat antolojisine karşılık Tahribi Harabat'ı yazmıştır. Yine arkadaşlar hala bitmemiş. Yani şöyle söyleyeyim. Hıncı bitmiyor. Nedenini anlatacağım. Ve takibi yazıyor. Yine Harabat antolojisine karşılık yazdığı ikinci eseridir. Renan Müdafaanamesi. O dönemlerde Ernest Renan diye bir adam var. İslamiyet alakalı ileri geri konuşuyor ve Namık Kemal de bunun üzerine Renan Müdafaanamesini yazıyor arkadaşlar. Son pişmanlık mukaddimesi çıkabilir sorularda. Tarihte özellikle devri istila, evrak perişan bazen çıkar. Magosa mektupları da önemli bir eseridir. Evet, şimdi geçiyoruz Ziya Paşa'ya. Ziya Paşa için dedim ya, dönek. Çünkü ilk başta divan edebiyatını savunuyor. Sonra halk edebiyatı, sonra tekrar divan edebiyatı. Yani Namık Kemal ile Şinasi'nin yaptıkları Ziya Paşa yüzünden yıkılıyor. Belki Ziya Paşa dönek olmasaydı edebiyatımızda Tanzimat ikinci dönem, Servet-i Fünun dönemi ve Fecr-i Ati diye bir dönem olmayacaktı arkadaşlar. Bakın ne kadar önemli. O yüzden dönek diyoruz. Kendisi vali. Adana valisiyken yaşamını yitiriyor arkadaşlar. Kendisi Arapça, Farsça ve Fransızca biliyor. Eleştiri de yapıyor bak. Hani öyle Şuna el pençe durayım gibisinden bir adam da değil. Onu söyleyeyim. İlk şiirlerini divan edebiyatı geleneğiyle yazıyor ve Namık Kemal Şinasi ile birlikte Türk edebiyatının gerçekten temellerini atıyor. Devamında Montesquieu'dan, Jean-Jacques Rousseau'dan etkileniyor. Zulme, haksızlığa, hırsızlığa, çalıp çırpmaya ve gericiliğe şiddetle karşı çıkıyor. Ama nedense daha sonra kendisi öyle oluyor. Gerici oluyor. Yani hırsızlık falan filan değil arkadaşlar. Türk edebiyatının kendi geleneğine sahip çıkmasını istiyor ve şiir ile yazının halkın dili olması gerektiğini savunuyor. Devam ediyorum. Evet, divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanıyor ama içerikte toplumsal konuları işliyor. Adamın bazı mısraları ün kazanmış. Mesela biliyorsunuz. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Duydunuz bunu. Bet asla necabet verir mi hiç üniforma? Zerdus palan ursan eşek yine eşektir arkadaşlar. Ya da yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Doğu batı ikilemini en yoğun bir şekilde o yaşamıştır ve sürekli bir ikilem halinde kalmıştır. Şiir ve inşa makalesinde gerçekten müthiş düşünceleri vardır ve asıl edebiyatımızın halk edebiyatı olması gerektiğini, halka sahip çıkmamız gerektiğini ve divan edebiyatına da savaş açmamız gerektiğini söylemiş ama divan edebiyatına bağlı kalmıştır. Yani şiir ve inşada maalesef ki söylediği düşünceleri Harabat antolojisinde yıkacak. Yani Harabat antolojisinde eskiye geri dönecek ve divan edebiyatını savunacak arkadaşlar. Bu yüzden Namık Kemal'le çat pat kavga gürültü olacak. Şimdi Batı şiirini bilmekle beraber hiçbir şiir tercümesi yoktur. Eserlerine geçelim. Terkibi Bent önemli. Niye biliyor musunuz? Çünkü Bağdatlı Ruhi'nin terkibi bendine naziredir arkadaşlar. Çok çok önemli. Daha çok felsefi adalet fikrine dayanır. En ünlü şiiridir. Akıl, hürriyet, makam, ikbal gibi kavramlara yer vermiştir. Daha sonra Tercibi Bent daha çok tasavvufi bir yapıttır. Arkadaşlar Tanrı, kainat, insan gibi konulara yer vermiştir. Ve burada bir sorgu vardır. Tekrar ediyorum, sorgu vardır. Yani burada Hayata karşı arkadaşlar sorduğu soruların cevabını bulamadan yine Tanrı'nın marifet kapısında son buluyor. Harabat Antolojisi 3 ciltlik bir antoloji ve arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. Eski edebiyatı canlandırma isteği var. Yani burada halk edebiyatını eleştiriyor. Ya sen şiir ve inşada halk edebiyatını övüyordun. Sen niye Şinasi ile Namık Kemal tam başarıya ulaşacakken böyle bir şey yapıyorsun? İşte Harabat Antolojisi'nde bu hamleyi yaptığı için Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci gibi adamları etkileyecek ve böylece ikinci dönem Tanzimat ve Servet-i Fünun oluşacak. Zafarname, Sadrazam Ali Paşa'yı över gibi görünerek hicvettiği bir eserdir. Rüya, Habname'dir. Habname neydi? Haptan aklımıza gelecekti. Uykudaymış gibi yazılan eserlerdir ve edebiyatımızda ilk mülakat olarak kabul edilir. Defteri amali bilmenize gerek yok. Şiir ve inşayı bileceğiz. Çünkü halk şiirini övdüğü makaledir. Ve daha sonra arkadaşlar 7 yıl sonrasında Harabat'ı yazacak. Zor sorularda Engizisyon tarihi çıkabilir ama bu eserler size soruları çözdürür arkadaşlar. Başka bir şey bilmeyin. Evet, kafanızı çok çok ağrıttığımı biliyorum. Bu kampın da burada sonuna gelelim. Bir sonraki kampımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.